Abi Galatasaray'ın gelişmelerini, gündemini seninle birlikte değerlendireceğiz. İlk olarak her zaman olduğu gibi Victor Osimhen'le başlayalım. Abi çok fazla iddia var. Napoli'nin teklifi reddettiği, Galatasaray'ın artık yeni bir teklif yapmayacağı. Nedir Osimhen işinin aslı astarı, senden alalım.
Yani Galatasaray masada olmaya devam edecek. Çünkü Galatasaray çok iyi niyetli bir şekilde iki kulübün böyle birbirine saygı gösterebileceği bir şekilde transfer görüşmelerini yürütmeye çalışıyor. Fakat Napoli tarafı bu işi biraz başka boyutlara taşıyor gibi geliyor. Şimdi birçok yönden bu transferin çok zor bir transfer olduğunu söylemiştik. Osimhen'in kabul etmesi, Türkiye'ye dönüyor olması evet Galatasaray için bir avantaj ve fakat karşıda bir Napoli var. Ve Napoli başkanı da standartlar içindeki bir başkan değil. Adam bugün söylediğine yarın bir şey ekliyor. Çünkü hem Osimhen'in Galatasaray'a gelmesi hem Galatasaray yönetiminin ısrarla Osimhen'i alacağız mesajını vermesi burada Napoli'yi tekrar bu masadaki güçlü figürler halinden biri haline getiriyor. Her ne kadar oyuncunun sözleşmesi işte sezon sonu bitecek, oyuncu orayı istemiyor dese de son sözü elinde bonservisi bulunduran Napoli söyleyecek. Şuradan gelelim istersen. Geçtiğimiz sezondan Chelsea-Napoli ilişkisinden. Napoli oyuncuyu yani Osimhen'i Chelsea'ye vermişti. Fakat Osimhen o dönemde Chelsea'yi reddetmişti. Buradan Napoli başkanı anladığım kadarıyla bunu bir kenara yazmış ve o günün rövanşını da bugün almaya çalışıyor. Aslında mesele Napoli Galatasaray'dan çok biraz Napoli başkanı ve Osimhen arasında gidip geliyor. Şimdi ne olacak? Galatasaray Napoli'nin isteklerine işte 40 milyon peşin, kalan 35'i 2 taksit, teminatlar, bu teminatlara vermeye de hazır olduğunu söyleyelim. Burada da bir nokta yok. Ama bunu yaptıktan sonra bu sefer işte sonraki paydan satış ya da öyle böyle gibi maddeler çıkarıyor Napoli tarafı. Şimdi şunu unutmamak lazım. Bunun sonu nereye varacak? Galatasaray elinden geleni yapıyor. Yapmaya da devam edecek. Masada kalmaya devam edecek. Çünkü Osimhen'le anlaşmış durumda. En sonuna kadar gitmeye çaba gösterecek. Burada oyuncunun tutumu, Galatasaray'ın tutumu arasında bir sorun yok. Napoli ile bugün yarın tekrar bir görüşme olacak. Son ana kadar, son söz söylenene kadar Galatasaray cephesi masadan kalkmayı düşünmüyor. Her şartı zorlamaya, elinden geleni de yapmaya çalışıyor. Açıkçası Osimhen'in tutumu da bunu biraz hak ediyor. Ama unutmamak lazım. Bir kez daha söylüyorum, Galatasaray'ın tek sorunu Osimhen değil.
Şimdi diğer sorunlara geçmeden önce sence tecrübelerine güvenerek bu Osimhen işi ne zamana sonuçlanır? Atıyorum Ağustos ayının sonuna kadar bu iş böyle uzar mı? Yoksa bir noktada pes ederler mi? Sen nasıl bir öngörüde bulunuyorsun?
Şimdi bu Galatasaray için iyi olmaz tabii ki. Ağustos ayı sonu ya da Ağustos'un başı ben 10'u ile 15'i arası ki geçti yani artık bu tarihlerde biter ve Galatasaray'ın bitirmek istediğini biliyorum. Osimhen de bitirmek istiyordu ama Napoli bitirmek istemiyor. Onlar biraz daha başka yollarla bu transferi uzatacaklar gibi gözüküyor. En azından artık Temmuz'un son bölümünde bu işin bitmesi gerekiyor. Yani iş uzadıkça gelinen noktada Galatasaray'ın takvim aleyhine işliyor. Çünkü neden kaleci alacaksın, bek alacaksın ya da Osimhen olmazsa yeni bir şey alacaksın, santrafor alacaksın. Tamam bir vaktin var, avantajın var ve fakat bununla beraber de yapman gereken işler var. Galatasaray yönetimi aslında bu ayın ortasında, en geç bu ayın ortasında bu işi çözmek ve bitirmek istiyor. Bütün hazırlığını da bu şekilde yapmıştı. Oyuncu da bunu istiyordu. Fakat Napoli tarafının işleri başka bir tarafa sürüklemesi süreci de uzattı. Bundan sonra anlık reaksiyonlarla işleyecekmiş gibi gözüküyor Murat. Yani tecrübem artık çok çabuk olacakmış gibi değil. Biraz daha bir sürece yayılabilir ama Galatasaray son hamlesini hala yapmış değil. Osimhen son sözünü Napoli'ye söylemiş ama Galatasaray son hamlesini yapmış değil. Hep beraber izleyip göreceğiz. Bundan sonraki süreç Osimhen noktası nasıl gidecek?
Tek kelimelik bir soru soracağım abi, daha yanıt istiyorum. Dursun Özbek 75 milyon euroyu tek seferde verelim bitsin bu iş der mi?
Yani eğer bunu diyecekse bugün itibariyle demesi gerekiyordu. Zaten 75'i verse direkt tek seferde oyuncuyu alma durumu mevcuttu. Bu çok mümkün değil arkadaşlar. Bu çok büyük para. Gerçekten yani 75 milyon euro ile bitmiyor. Oyuncunun da yaklaşık 16 ile 20 milyon euro arasında bir para kazanacağı ve limitler falan derken bizim bütçelerimiz için bunlar çok büyük paralar. Galatasaray 40 artı 17 artı 17'yi bile çok zorladı. Çünkü ilk oturduğu zaman şuydu. 5 taksitti. Ama o 75'i tek bir şekilde masaya koyabilecek bir Türk takımı olduğunu düşünmüyorum.
O zaman diğer problemlere geçelim abi. Bariz problemlerden birisi kaleci.
Evet.
Kaleciyle ilgili transfer döneminin başından beri birçok isim geçti. Hatta daha önce geçenler yeniden gündeme de geldi. Şimdi en sıcak isim kim ve listede şu an Galatasaray en makul kime gidebilir abi? Sendeki bilgiler nedir?
Şimdi Galatasaray kaleci transferi biraz Osimhen'le doğru paralelde ilerliyor. Aslında bütün transferlerde olduğu gibi. Ya bu doğru yanlış tartışılır. Bence daha önce çözülmesi gerekiyordu bu noktada. Burada iki ayrı listeden bahsetmiştik. Yaklaşık bir ay önce falan. Bu A katı, hatta A artı kaleciler vardı bu listede. Bir de daha sonra daha yetiştirebileceğin, yetenekli ama üstüne bir şey katabileceğin, yeni Musleralar çıkarabileceğin bir liste vardı. Bu A listesindeki kalecilerden biri Alisson Becker'di. Görüşüldü, cevap alındı ve orta yolun bulunamayacağı anlaşılınca hemen çok kısa bir sürede kapandı. Ederson ismi yine o dönemde Alisson Becker'le beraber düşünüldü. İlk yapılan transfer teklifinde rakamlar arasında büyük uçurum farkı vardı. Bugün itibariyle bu rakamların biraz daha makul bir seviyeye geldiğini söyleyebilirim. Oyuncunun, yani kalecinin, Ederson'un artık Galatasaray'a yaklaşma ve kazancından biraz daha feragat etme gibi bir durumu söz konusu. Teknik heyetin de bu noktada bir umudunun olduğunu söyleyebilirim. Bu en sıcak gelişmelerden biri. Ederson'la aylar önce görüşülmüştü ve fakat o zaman uçurum vardı. Şimdi yeni yapılan görüşmelerde bu uçurum sanki kapanacakmış gibi, karşılıklı fedakarlıklarla çözülecekmiş gibi gözüküyor. Galatasaray teknik heyeti de eğer bu transfer olursa okey diyor zaten. Yani liste başı, A listesinin başındaki isimlerden biriydi. Bununla beraber tek alternatif o değil. Daha Ter Stegen ismini söylemiştik, Yann Sommer ismini söylemiştik. Yine tecrübeli, yine bütçesel olarak çok fazla bonservis vermeden oyuncuya belirli bir yatırım yaparak çözmek isteyecek. Ter Stegen de Yann Sommer de bu listenin önemli isimlerinden biri. Biraz daha artık böyle tecrübeli, markalaşmış, adının çok tartışılmayacağı kaleci profiline doğru gidiyor. Öteki tarafta kimler vardı? İşte Petrovic vardı, Lunin vardı, Olympiakos'un kalecisi vardı. Bunlar biraz daha 25-26 yaşlarında kaleciler. Aynı Muslera'nın Galatasaray'a geldiği dönemdeki gibi. Yani 10 seneyi rahatlatacak ama onlar da 25 milyon euro, 30 milyon euro, 20 milyon euro gibi bir bonservis ağırlığında bir durum vardı Galatasaray için. Biraz daha Ederson, Ter Stegen ve Sommer üçlüsü üzerinde bir yoğunlaşma oluyor gibi gözüküyor.
Kalede bu isimlerin haricinde yine başka bir şeyler çıkabilir ama sence kaleci transferi ne kadar sürede sonuçlanır? Yeni sezona Günay'la başlama ihtimali var mı?
Yani öyle gözüküyor. Yani bu ihtimal hep var. Şimdi kaleci ne zaman gelecek, nasıl yetişecek? Olmaması gerekiyor. Bunu söyleyeyim ama ilk maçta da Günay'la çıkarsa Galatasaray lig maçına hiç şaşırmam açıkçası. Çünkü bugüne kadar bu işin bitmesi gerekiyordu. Bir kez daha söylüyorum ama işler pek beklendiği gibi sürmedi. Osimhen noktasında dediğim gibi kaleci de uzadı. Ligin ilk maçına bir Günay tercihiyle çıkılırsa benim için sürpriz olmaz.
Şimdi Galatasaray'ın her sene transfer yaptığı ama nedense orada bir türlü verim alamadığı mevkilerin birine gidiyoruz. Sağ bek. Mevcutta Frankowski var. Bonservisi daha bir ay olmadı verileli. Alındı sonuçta, satın alma opsiyonu kullanıldı. Zorunluydu. Jelert var orada. Kaan Ayhan oynuyor. Sezonun son bölümünü Şalay bitirmişti. Burada ayrılıklar gelecek mi? Bir de Sacha Boey ismi tekrardan biraz gündeme geldi gibi ama orada da sıcak bir gelişme var mı abi? Senden alalım.
Şimdi Sacha Boey yine bu transfer döneminin hemen başında zaten Galatasaray'ın kiralık olarak bir yıllık kiralama için düşündüğü isimlerden biriydi. Önce Bayern Münih kiralamayı değil, zorunlu satın alma opsiyonunu koydu. Şimdi Dünya Kulüpler Kupası'nın ardından biraz daha sanki oyuncuyu kiralayabilirler gibi gözüküyor. Fakat burada da Sacha yine Fransa'dan, yine Almanya'dan, Avrupa'nın bu 5 büyük ligi dediğimiz liglerden teklif bekliyor konumundaydı. Ama Galatasaray bu noktada sabırlı davranmayı sürdürüyor. Oyuncuyla gelinen nokta biraz daha yakınlaşma var. Galatasaray'ın kiralık isteği sürüyor. O olursa zaten orada başka bir şey olacak. Ne olacak? İşte Sacha gelirse Jelert ya satılacak ya kiralanacak. Hatta Sacha gelmeden de bu opsiyon hep vardı. Jelert'in önce bonservisiyle satışı, Alman kulüplerine ilgisi olduğu konuşuluyordu. Bununla beraber de eğer olmazsa oyuncuyu kiralayacaklar. Yani orası Sacha Frankowski olarak görünüyor. Tabii ki Sacha Boey transferi gerçekleşirse.
Peki sürpriz ayrılıklar gerçekleşebilir mi Galatasaray'da? Şimdi İsmail Jakobs yine geçen yılın tartışılan isimlerinden birisiydi ama Milan'ın da listesinde olduğu söyleniyor. Bunun haricinde Barış Alper'in bir ayrılık sürecinde olup olamayacağı konuşuluyordu. Lemina ile ilgili haberler vardı. Sara'ya teklifin ilginin olduğu söyleniyordu hem İtalya'dan hem İngiltere'den. Sara'da geçen gün verdiği bir röportajda Türkiye'den Brezilya milli takımına gitmesinin zor olduğunu biliyorum ama ben elimden geleni yapacağım demişti. Evet. Sence Galatasaray'da bu isimlerden böyle listede olanlar değil de dışarıdan bir ayrılık ihtimali gerçekleşebilir mi?
Yani zaten hocanın düşünmediği isimler var. Yabancı oyuncular bazıları. Bunlar Zaniolo, şu an Nelson, işte Cuesta'nın işinin zor olduğunu, işte az önce Jelert'ten bahsettik. Biliyorsun orada Köln geri döndü. Onun tekrar gitme ihtimali var. Ama bunun dışında sürpriz bir ayrılık bu Lemina Sara ikilisinden çok beklemiyorum. Hoca vermek istemiyor. Hoca orayı bozmak istemiyor çünkü. Barış Alper noktasında kulübe ulaşmış resmi bir teklif yok. Orada rakam belli. Yani 30 milyon euro civarında bir teklif geldiği zaman Barış Alper noktasında Galatasaray pozitif bir karar verebilir. Zaten Sané'yi de aldı. Sonra bir 10 numarayla beraber bu işi çözebilir. Bugün itibariyle Galatasaray'ın diğer oyuncularına resmi bir teklif gelmiş değil. Bir kez daha altını çizmek istiyorum ama reddedilemeyecek rakamlar olursa bu sefer Galatasaray başka bir yola da gidebilir. Dediğim gibi o 5 oyuncunun dışında Okan Hoca'nın takım içerisinde ana omurgadan, şampiyonlukta büyük katkı sağlamış takımdan ayrılığa çok onay vermeyeceğini söyleyebilirim.
Son olarak abi şunu soracağım. Galatasaray taraftarı en çok sevdiği isimlerden birisi Mauro Icardi.
Evet.
Icardi'nin ne zaman tam olarak Galatasaray'da maça ilk 11 başlayabilir ya da şu an çalışmalara başladı, geldi.
Ayrı çalışıyor.
Ne zaman hazır olur Icardi? Sezona başlayabilir mi Galatasaray Icardi ile?
Ya şunu söyleyeyim, planlanan ligin ikinci maçı.
Benim çok kısa bir süre önce yaptığım görüşmelerde Mauro Icardi için ligin ikinci maçında sahada olması planlanıyor. Şu anki bütün göstergelerde bu, fizik kalitesi de bu, işte operasyon geçirdiği dizindeki, bacağındaki durumda bu. Mauro Icardi için planlanan süre ligin ikinci yarısında kadroda olması yönünde. Tabii oraya kadar ne olacak? Santrafor kim olacak? Kim mücadele edecek? Bunu da yaşayıp göreceğiz.
Çok teşekkürler abi, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.